Sizleri de sahnenin ön tarafına doğru davet ediyoruz.
Ülkemizin geleceği, dünyamızın geleceği sizlerin elinde. Sizlerle bu dünya daha güzel olacak. Sizlerin sayesinde gelecek zaman içerisinde yaptıklarınızla gerçekten ülkemiz farklı bir noktaya gelecek. Velilerimiz, anneler, babalar, bilin ki her şey bu çocuklarımıza bağlı. Onların iyi yetişmesi, onların bilimle, akılla yetişmesi hepimizin amacı. Yeni bir dünya oluşuyor. Bu dünyanın en önemli noktası çocuklar. Bunu unutmayın. Yüz yıl önce çocuk bayramı derken Atatürk bunu büyük ölçüde biliyordu. Bütün varlığımız çocuklarımız. Bilin, bilin ki gelecekte onlarla birlikte olacağız. Hepinizin Ramazan Bayramı, Çocuk Bayramı, Ulusal Egemenlik Bayramı kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Gel hediye veriyorum. Teşekkür ettin mi?
Ne? Arkadaşınız şu an benimle elektronunu paylaştı. Onun için ona kocaman bir alkış. Kocaman bir alkış. Maşallah.
Onu böyle çerçeve tutuyor, tutuyor.
Arkada eğer ben bu rezonatöre bir tel bağlar, bunu titreştirirsem sesi bu mu? Bir.
Çok güzeldi. Çok güzel bilimsel şeyler öğrendim. Sürtünme, titreşim, ses telleriyle ilgili şeyler. Güzeldi yani.
Hocam oyun bakın. E hocam beş oldu e, normal. Çok heyecanlıyım. Diğer sıra bende şimdi.
Burası çok güzel. Çok güzel eğitimler alıyorum. Çok eğlenceli. Ee, hem öğreniyoruz hem eğleniyoruz. Çok eğlenceli burası.